Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle bir şey de olabilir. Siz bu banka kredisiyle ev alıyorsunuz ya. Bu aldığınız evin değeri aslında orada biraz şişirilmiş olabilir. Diğer tarafta evim sisteminde 20 ay sonra alırken biraz daha işte normale dönmüş fiyatlarla ev alıyor olabilirsiniz. Ama bunu bilemeyiz. O yüzden ben bugünkü şartlarda olunca ne oluyor diye bu şekilde aldım. Uyarısını yapayım, sonrasında itirazlar gelecek. O yüzden ben önlemimi almak istiyorum. Bu hesabı yaptığımızda arkadaşlar NBD evimin, bunu artık kırmızıyla başladık. Kırmızı yazmıyorum ama bir süredir. Evet, siyaha döndürdük çünkü şey yazarken. NBD evimi arkadaşlar şöyle bulmuşuz. Eksi 190.184 lira olarak bulmuşuz. Bakın dikkat ederseniz evin bugünkü değeri daha evim sistemiyle aldığınız zaman daha aslında maliyetli çıkıyor ödediğiniz para. Çünkü paranın arkadaşlar zaman değerinden falan kaybediyoruz. Şimdi